İnsanlık nasıl yaratıldı? Dünya dört buçuk milyar yıl önce oluştu. Başlangıçta kavurucu sıcaklıklar, lavlarla kaplı bir yüzey ve zehirli gazlarla dolu bir atmosfer vardı. Hayatın başlangıcından eser yoktu. Ama zamanla bu kaotik ortam değişti. Su oluştu ve bu denizlerin derinliklerinde yaşamın ilk kıvılcımları çaktı. Bilim insanlarına göre hayat yaklaşık üç nokta sekiz milyar yıl önce okyanuslardaki ilkel kimyasal maddelerden ortaya çıktı. Bu süreçte basit moleküller bir araya geldi, daha karmaşık yapılar oluşturdu ve nihayetinde kendini kopyalayabilen ilk organizmalar doğdu. İşte bu yaşamın temeli oldu. Ama insanlık, insanlık bu öykünün çok daha sonlarına ait. İlk hücrelerden insanlara uzanan yol milyonlarca yıl sürdü. Evrim teorisine göre hayat basit bakterilerle başladı. Zamanla daha karmaşık canlılar ortaya çıktı. Deniz canlıları, balıklar, amfibiler, sürüngenler, memeliler ve nihayet insana en yakın canlılar, primatlar. Yaklaşık yedi milyon yıl önce insanla maymunların ortak atasına kadar uzanan bir tür yaşadı. Bu canlılar zamanla iki kola ayrıldı. Bir kol günümüzdeki şempanzelere dönüştü. Diğer kol ise insan evriminin yolunu açtı. Bu çizgi boyunca Homo habilis, Homo erectus, Neandertaller ve sonunda Homo sapiens yani biz ortaya çıktık. İnsanlık yaklaşık üç yüz bin yıl önce Afrika'da ortaya çıktı. Başlangıçta hayatta kalmak için sadece doğaya güveniyorduk. Avcılık, toplayıcılık, barınaklar ama bizi diğer canlılardan ayıran bir özelliğimiz vardı. Düşünme ve öğrenme yeteneğimiz. Dil geliştirdik, ateşi kontrol ettik, aletler yaptık. Zamanla topluluklar kurduk, tarıma geçtik, şehirler kurduk ve uygarlıklar inşa ettik. Peki sadece bilim mi konuşuyor? Hayır. Binlerce yıldır insanlık kendi kökenini anlamaya çalıştı. Dinler bu konuda derin cevaplar sundu. Semavi dinlerde insan, Tanrı tarafından yaratılmış özel bir varlık olarak görülür. Mesela İslam'a göre ilk insan Hazreti Adem'dir ve Allah tarafından topraktan yaratılmıştır. Benzer şekilde Hristiyanlıkta da Tanrı'nın Adem'i yaratıp ona hayat üflemesi anlatılır. Bu anlatımlar insanın sıradan bir canlı olmadığını, bir anlam taşıdığını vurgular. Farklı kültürlerde de yaratılış mitleri bulunur. Çin mitolojisinden Afrika efsanelerine kadar her toplum insanın nasıl ortaya çıktığını kendine özgü yollarla açıklamıştır. Çünkü insanlık yalnızca bedenle değil, hikayeyle de var olur. Bugün hala insanlık nasıl doğdu sorusu hem bilimin hem de felsefenin cevaplamaya çalıştığı bir muammadır. Bedenimiz milyonlarca yılın eseridir. Ruhumuz ise belki binlerce yılın anlam arayışı. Sonuç olarak insanlık sadece biyolojik bir varlık değil, aynı zamanda bilinç, merak ve anlam arayışıyla yoğrulmuş bir varlıktır. Nereden geldiğimiz sorusu aslında kim olduğumuzu ve nereye gittiğimizi anlamamıza yardım eden.